Silah olmayan var mı?
Yok silah.
Al o zaman abi silah. Al.
Bende de yok.
Bıraktım sayımını.
Aldım.
Abi bir tane daha silah var burada. Alın abi.
Ultra One, intel spotted a weapons case in your area.
Şu Stronghold'u açıyoruz değil mi hemen?
Location is marked on your T A C map.
Abi şuradaki silah alıyor musunuz?
Be advised, a heavily armored target appears to be guarding it.
Ben aldım hacı. Çatışma var. Burada oyuncu.
Geliyorum abi, geliyorum.
Enemy. Ama buraya girelim mi öncelikle?
Ben de Stronghold yok şu anda. Gelsinler abi, çatışırız.
Tamam gelsinler.
Solumuzdakiler de açtı.
Sniper yok ama. Burayı savunacağız.
Ben diyorum ki şunun üstüne çıkalım.
Çıkabilir miyiz? Yetişir miyiz?
Yetişiriz abi.
Haydi.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Oradan daha rahat alırız.
Oraya çıkabilirsek kesinlikle rahat alırız.
Tabii mükemmel komlarımızdan biri de görmezse bunu.
Ultra One, enemy threat appears low in
Halat var değil mi burada?
Evet.
this area. Hostile U A V active.
Tamam tamam tamam. Çabuk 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 çabuk.
İyi dostlar. Ben de açtım abi. Nerede bunlar? Dürbün olan baksın abi. Dürbün olan baksın.
Neresi?
Stronghold'a mı girdi? Gelin abi o zaman buraya. Tamam abi. Tepelerine çökeceğiz şimdi. Yapacak başka bir şey yok.
Ultra One, you're entering a denied area. Stay alert.
Abi iyi bir gözlem yapın da ona göre gidelim.
Hostile U A V overhead.
Oğlum bu ne ya? Başaran ben de atlayayım üstüne yanına.
Abi bir kişi arkada kalsın da en azından çıkanı söyleyin.
Üç kişi.
Evet. Birini sağlam yamulttum ama gözüm görmüyor. Arkadan çıkma var ha. Buradan çıkabilir yukarıya.
Hmm.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
Dikkat et sen.
Stay sharp.
Nerede?
Koş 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 koş.
Ben giriyorum.
Biri de burada merdivende.
Çak kafasına.
Kaçtı.
Nereye doğru?
Çık, içeri tekrar girdi sanki.
Tamam, arka tarafa ben bakıyorum, o tarafa sen bak.
Açtım ya.
Ya abi. Arkadakini vurmamız lazım bak. Onu bak.
Denizdekini göremiyorum abi.
Evet, denizdekini.
Görsem.
Yok abi, gerek yok.
Aldım.
Aldın mı? Süper, tamam.
Be advised, killing
Deniz tarafındakini aldım.
Dört kişi oğlum adam.
operators will mark you as a bounty target.
Halattan mı?
Bir tanesi daha var.
Tamam.
O da bu tarafta.
İki kişi daha gözüküyor.
Abi iki kişi daha gözüküyor.
Oha, dört vermiş.
Hmm. Ama ben göremiyorum tabii. Sayın şey Ömer burada önemli. Ömer'in bize söylemesi lazım.
Tamam.
Tamam. Hmm. Abi gözümüzsün şu an. Ben giriyorum Sayın, girelim. Bir kişi var değil mi içeride şu an?
Abi ya bir iki, iki gözüküyordu en son ama.
Öyle mi? Şimdi U A V açtılar.
Neyimiz? Abi hepsini kullandım ben. Vallahi artık gelin üç kişi girelim. üçe iki ise de üçe iki olsun. Başı aşağı atladın mı?
Evet, aşağıdayım. İşim var. Geliyorum. Ne yaptın lan? Tamam, okey.
Giriyor muyuz?
Abi üç kişiysek girelim artık. Gir abi. Flash var bende. Hadi bir iki üç gir.
Kapıyı kapat.
Ben gördüm adamı.
Ben görmüyorum kimseyi.
Yatırdım. Yatırdım. Aldım.
Üst katta mı?
Oğlum yok kimse ya. Çıktı adamlar ya.
Ya iğrenç bir silah.
Hadi abi.
Ben şu deniz tarafına vurduğumu tutuyorum.
Tamam, herkes bir yere lootlasın işte. Lootlayın hepiniz. Biraz bir şeyler var.
Aynen hiçbir şey yok daha.
Self-revive'ler var abi.
Aa beş beş yıldızlı Baspi var ya.
Self-revive'ler ama.
Daha gerçi ne olsun?
Var abi, daha ne olacak?
Yani.
E varmış demek ki, var mı?
Yani.
Üç çelik yelek var burada. Portable radar var. Şuraya var. Şurada. İşaretli.
Siz alın Üstad üç D L'yi. Yok fark etmez.
Arkada vurduğun nerede sen?
Aldım, lootladım abi, bir şey yok, başka bir şey kalmadı.
Ha, tamam. Yok abi. Yok abi. Hadi gidelim.
Bunların dog tag'i alın da satarız bari.
Ultra One, be advised, enemy attack helo is heading your way.
Ya boş ver oğlum, hadi gidelim.
Ne yapayım oğlum?
Ya gerçi buradaymış lan, hemen satın alma.
Ultra One, you've secured a tag. That enemy squad will be tracking you now.
Hadi satın alma.
Stay sharp. Ultra One, tag secure. You're being tracked by enemy operators. Stay frosty.
Gençler operatör var diyor, çok olun. Ya cephane lazım bana ya.
Cephane alayım ben dur bir tane.
Öyle mi? Tamam, yukarıda verirsin o zaman bana.
Aldım. Aynı yere çıkıyorsun değil mi o şey? Yeşil. Ee, tamam.
Evet, yeşil çıkıyor. Çevelim. Çevelim siz.
Neredesin?
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Abi cephane. Ha şuradalar burada.
Neredesin abi? Heh.
Stronghold'dalar. Müdür Stronghold'dalar.
One, extraction is inbound at this time.
Ya ne oldu? Kim çağırdı?
Biz yanlışlıkla.
Heh. Paşo. Şunu bir uçursana.
Efendim.
Bir bak istersen millet neredeymiş.
Abi uçuramam, dolu bende her şey.
Öyle mi?
Şuradalar abi, bak işaretleyeyim mi? Şu dağın tepesine çıkmamız lazım. Gelin gidelim.
Gördüm oyuncuyu. Oyuncu burada.
Oradalar oğlum.
İşaretledim.
Nerede? Ha, oradalar oğlum dedim ya işte.
Ha.
Şu tepeye çıkalım.
Ha, şey Tsukiye mi?
Hı hı. Skin'in oradan.
Ultra One, enemy threat is moderate in the A O.
Ömer baksın, yönlendirsin. Bizi. Keşke Ömer çelik yeleği sana verseydi işte.
Sniper kimde? Sniper kimde? Yok gerek yok ya. Niye işte?
Ultra One, be advised, threat level is high in this A O.
Bak bakalım Sayım oradalar mı? Bak burada Sayım.
Expect contact.
Görüyorum.
Abi bende sniper yok.
Aşağıdakilerle çatışıyor. Kimde var abi? Abi ya buraya yat ya da şu binaların üstüne yat.
Ya o klasik ikili bina var ya Üstad, onun üstünde.
Abi şuradalar mı?
İkili yan yana bina var ya.
Yani vurabiliyorsan vur tabii ki de yani. Sonuçta ama.
Ultra One, an operator is requesting Medical near your location.
Oha yani bu ne ya?
Geberin attı biri daha. Bak şurada ayakta.
Oha oha çok kon var ya. Binanın bir alt katında sanki.
Oğlum burayı benim öldürmüş. Bomba mı attılar?
Burada.
Hmm.
Binanın bir alt, aşağı atladı.
Bir yukarı daha çıkalım bakalım bakalım neredeymiş. Evet orada.
Arkadaşını kaldırmaya mı gidiyor sence? Gördüm. Evet.
Ne yapalım?
Yok normal drone bir işe yaramaz ya.
Ne yapalım? O kom. iki numarayla işaretlediğin kom.
Başo. Burada.
Efendim?
Bak.
Tamam.
Üstad ona sıkabiliyor musunuz?
One, be advised, an operator in your area needs medical.
Kafasını gördüğün an vur.
Of. Başo nereden gidebiliriz?
Gel abi gel. Yerini biliyorum gel.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Gel sen.
Geldim. Kimi?
Ateş et, ateş et, ateş et.
Ya öldük. Başo çıktın mı yukarı? Ne yaptın bir söylesen.
Çıkamadım abi, çıkamadım ya.
Ölü.
Abi bu adam bu bot atıyor işte, bomba atıyor dedi, ben de aşağı indim. Gel sayın yukarıda. Gel sayın yukarıda. Vurdu bomba.
Tamam. Yok yaklaşmayın. Patlattılar değil mi?
Ben de onları vurdum. Aynı yerde durmayalım abi.
Tamam.
Açıkta durma. Abi içeri gir. Bu kadar dara girme.
Abi iki kişi.
Tamam abi bu kadar yakına girilir mi ya?
Bayağı vurdum da. Abi yelek al.
Tamam tamam. Bekle çıksınlar. Bekle çıksınlar. Tamam dostum. Çıkacaklar şimdi merak etme.
Sayım saklan oraya. Çıksınlar vuralım. Gö- görüntüye girme.
Kapıda kapıda.
Tamam dostum, görüntüye girme diyorum.
Yatırdım.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Tamam.
İçeride bir kişi daha var ama. Kaç. Kaç pompalı mı?
Birini daha yatırdık. Allah kahretsin, bomba geldi bana.
Vallahi artık gelseniz olur bence. Bence gelseniz olur.
Sayın iki kişi daha vurduk. Alttan gir. S- Şey Ömer alttan gir. Alttan gir. Oho. Abi alt ne taraf diyor adam ya. Ben nasıl şimdi
Binanın aşağısıyız.
Sayım kaldırıyor olabilirler. Oğlum adam yukarı çıkmış.
Hani ya?
Sayım yukarı çıkmış. Yukarı çıkmış.
Öldü.
Four operator kill will mark you as a bounty target for other squads.
Çok iyisin. Bir kişi daha var ama. Sen kapıya bak, ben aşağı bakıyorum.
Altımıza mı çatışıyor? Yoksa o siz misiniz?
Alta bakıyorum, kimse yok. Altta kimse yok.
Tamam.
Altta kimse yok. Vurmuşuz hepsini. Bir kişi daha var sadece. Broken broken diye. Burada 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 burada. Burada.
Nerede?
Sayın solda. İşte arkanda arkanda arkanda.
Kaç?
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
İki kişi. İki kişi. Birini bıçakladım.
Ultra One, a squad mate is down.
Beni vurdular.
You are taking effective fire.
Ya abi beni komlar vuruyor. Ömer nerede?
Hiçbir fikrim yok.
Gel abi. Sayım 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 sayım.
Ultra One, a squad mate is down.
Ömer'i vurdular.
You are taking effective fire.
Çabuk ol. Tamam Ömer. Abi inemiyorum. Komlar inanılmaz ateş ediyor bana.
Aldım. Tamam. Başaran yelekleri al.
Aldım abi.
Başaran sen merdivenlere bak. Ben buraya bakıyorum. Sen dışarıya bak.
Ben de
Komlar geliyor abi buradan. Sanki burada değil.
Abi yani bana da öyle geldi ama.
Başa self revive var. Çantasını aldın değil mi onu? Aldım.
Aldım onu.
Abi ne kom geldi ya. Bunlar şey mi? Evet. Şey mi açılmış ha? Bir de şey açılmış ya.
Evet abi.
Hı. Abi kaç kom gelecek? Kaç tane gireceğiz daha ya?
Ultra One, a squad mate is down.
Abi yok böyle bir şey ya.
You are taking effective
Bekle.
Bomba at oraya, bomba.
fire.
Yok yok, ben kaldırırım kendimi. Orayı adamlar. Sanki bir oyuncu daha var. Bir oyuncu daha var gibi. Sesi geliyor. Evet, pompalı sesi geliyor. Escora var mı? Öyle bir şey.
Ultra One, a squad member is down and
Çelik
Çıktı biri.
requesting revive.
yelek al. Çelik yelek al.
Hah, şimdi U A V açılacak, dur. Yo, niye açılmadı?
Açılsın bakalım ya. Hmm.
Kurtulunca açılmıyor mu? Yelek mi alayım?
Evet, sen yelek al kendine.
Abi konuluyor beni.
Ömer yardım iste, bak bakalım etrafında ne oluyor.
Ultra One, be advised, winds are picking up. Move to an extraction point.
Başo gel.
Efendim olsun.
Yelekleri al. Self revive al.
Tamam abi, yelekle ilgili bir şeyim yok.
Şurada.
Tamam dur şimdi. Ömer nerede? Ömer nerede?
Ben geleceğim. Ben gideceğim şimdi. Sen dur abi burada.
Yok yok.
Gittin mi?
Gittim ben. Kimse yok abi. Gelebilirsin. Escobar bilmem ne Cerçut, onlar bunlar herhalde ya. Çok sağlam çatışma oldu yanında da. Evet, şu self revive'ı aldım.
Vallahi iyi. Aynen. Aynen.
Evet. Ben yavaş yavaş lootlamaya başladım. Hmm. Hmm. Yani bir faması hayır demem. Altı kurşun. Ben şuradan bir tane de şey alayım.
Üstad yukarıda yelek dolu.
Kurşun alayım ya.
Neredesiniz? Hata kaldırmadınız mı? Bir dakika.
Yok abi, kaldı mı?
Dur. Hah.
Her yer çelik çelik dolu beyler.
Aynen. Üstad şurada medik var. Mediği ben al- ikili ama o boş verin. Yukarıda üçlü var zaten. Üstad yukarıda yukarıda. Yukarıya çıkın. Silah dolu yukarısı. Merdiven de var. Bir sürü.
Ya. Bir dakika otuz saniye.
Bakın şurada beş yıldız. Burada self revive.
Her yer silah. Oğlum hala bir konuşma var yalnız.
Var zaten. Şu anda da birileri birine ateş ediyor. Kim var yukarıda?
Ben yukarıdayım ama kim? Komlar birbirine girmiş herhalde ya. Vallahi bilmiyorum ki. Şu yeleğinizi doldurun Üstad Bey. Armor.
Sayım şunu alsana.
Armor pouch here.
Sayım.
Ne o? Eyvallah. Hmm. Hunt.
Self revive olmayan yok değil mi?
Yok. Hunt Squad var mı? Ona bakalım. Zaten Hunt Squad görmüyorum abi ben.
Ultra One, actual. Winds are pushing radiation through the area. Advise moving to extraction when able.
Hostage falan var mı ya? Yoksa ondan çıksak diyeceğim de. Önce görev olur ama has. Ha şurada hostage var.
Marking a hostage contract.
Açayım mı?
Hadi.
Ultra One, be advised, enemy threat is high in the A O.
Çok uzak lan.
Git gelmek üzereyim de.
Normal bile çıkabilirmişiz ya.
Komlar var çok.
Girelim bari.
Normal mi çıksaydık? Ya ben sen görev hani seviyorsun ya, o yüzden diye şey yaptım da.
Yok be oğlum, ben görev sevmemin sebebi bir şey açıyor ya.
Evet ya aynen o yüzden hani perk.
Ultra One, secure the hostage located on your T A C map.
Kayıttan dolayı başka bir sebep yok.
Got eyes on the hostage.
Ha, hemen yanımızda. Tamam ben gidiyorum hadi.
Ya, ya.
Ultra One, be advised, you are approaching the hostage location now. Expect contact.
Sizi bekliyorum girmek için.
Aracı getiriyorum.
Aç deyince.
Neresi ya?
Evet, burası oğlum işte.
Attack me!
Hadi.
Haydi.
bir, iki, üç açtım. Evet.
Ultra One, the hostage is wearing an explosive vest. Defuse it before it detonates.
Idiot! Taking effective fire!
Oğlum burası çok büyük. Hakikaten hostage'ı nasıl bulacağız da burada?
Buldum galiba ya. Buldum buldum.
Buldun mu?
Burada.
Hayır.
Ha.
Tamam.
Şurada komlar, komlar, komlar. Bravo.
Ultra One, explosives disarmed.
Aldım.
Proceed to an extract point with the hostage.
Çabuk abi şey geldi.
Ultra One, exfil helo is inbound.
Gidelim abi.
Get that hostage to the designated L Z.
Şunun üstüne atlayabilir miyim? Atladım. Hadi.
Bastards! They're shooting at me!
Yukarıya doğru çıkacağız.
Took her out!
Helikopter burada.
Threats in the
İşaretledim kırmızıya. Aynen yoldan dümdüz devam edin. Sonra sol. Ha, devam edin yoldan hep, hep yolu takip edin. Evet evet. Yukarıda mı? Şuradan. Aynen. Şuradan çıkar böyle. Araba çıkar şuralardan. Ha. İşaretleyin.
Secure the hostage on the bird.
Bırakıyorum.
You can exfil with them if you're ready.
Geldiniz mi? Hadi.
Ultra One, exfil is R T B with the hostage. Processing payment now.
Bravo beyler. Güzel.
Güzel, çok iyiydi bence.
Aynen aynen. Tamam.
Bomb Squad.
Bakalım.
Teşekkür ederim.
Aynen. Elinize sağlık. İyi geceler.
Üç. Üç.
Dört.
Çok iyi.
Eyvallah. Eyvallah. İyi geceler beyler. Sağ olun.